Merhaba arkadaşlar. Kahve Kokan Hikayeler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dramatik bir hikaye paylaşacağım. Ama aynı zamanda sürpriz bir sonla biten gizemli bir hikaye olacak. Keyifli seyirler dilerim. Günlerden bir gün bir kimsesizler yurdunun kapısına bir bebek bırakıldı. Üzerinde Sibel yazıyordu. Kendini bildi bileli kimsesizler yurdunda olan ve burada büyümeye başlayan Sibel, bazen yurttaki arkadaşlarıyla oyunlar oynayarak, bazen yurdun koridorlarında koşuşturarak, bazense birilerinin ona evlatlık alıp anne baba şefkati göstermesini hayal ederek yıllarını geçiriyordu. 15 yaşına geldiği zaman nihayet bir aile tarafından evlatlık alındı. Buna çok mutlu olmuştu Sibel. Çünkü yıllardır merak ettiği aile şefkatine, anne baba sevgisine ulaşacaktı. Ama ona evlatlık alan ailenin amacı farklıydı. Kendilerine yardım edecek, evlerinin temizlik işlerini yapacak, bedavaya, maaşsız çalışacak bir çalışan arıyorlardı aslında. Sibel'e liseyi bıraktırdılar ve yanlarında gece gündüz çalıştırmaya başladılar. Hem sabahtan akşama kadar onlara hizmet edip yorulan, hem de onların dışlamalarına, aşağılamalarına, zorbalıklarına maruz kalan Sibel buna dayanamadı ve 18 yaşına geldiği zaman evi terk etti. Artık yasal olarak reşitti ve kendi ayakları üzerinde durabilirdi. Kendini sokaklarda bulan Sibel, ortalıkta iş olmadığı için ve bir an önce iş ve ev bulması gerektiği için sigortasız, asgari ücretten bile daha düşük bir ücretle çalışacağı bir işe girdi ve kendine çatısından yağmurların aktığı, sadece bir oda ve bir tuvaletten ibaret olan baraka bir kulübe kiraladı. Ve orada beş parasız ve yapayalnız bir şekilde hayatını geçirmeye başladı. Yağmurlu gecelerden birinde tavandan odanın içine giren yağmur damlalarını durdurmak için kovalarla donattığı, çöplükten bulunmuş eski bir halının serildiği zeminindeki delik ve çatlaklardan böceklerin girip çıktığı odasındaki yatağında uyumaya çalışıyordu. Bir anda odasının içinde adım sesleri geldiğini fark etti. Kovalara düşen damlaların çıkardığı seslerin onu yanılttığını düşündü. Ama hayır, gerçekten de biri odasının içinde yürüyor gibiydi. Korkarak sesin geldiği yöne baktı.
Odanın karanlığında hareket eden belli belirsiz bir insan silüeti gördü. Çok korktu. "Sen kimsin?" diye bağırdı. Silüetten hiçbir ses çıkmadı. Daha sonra çıt diye bir ses duydu. Silüetin olduğu yerde parlak bir ışık belirdi. Bu bir mumdu. Daha sonra karanlığın içinde mumun loş ışığının aydınlattığı ihtiyar bir yüz belirdi Sibel'in karşısına. Ve Sibel çığlığı kopardı. "Sen de kimsin? Ne işin var benim odamda?" diye bağırdı Sibel. "Kim olduğumu boş ver. Kulaklarını dört aç ve söyleyeceklerimi iyi dinle. Yanına küçük bir el feneri al ve otobüse bin. Üsküdar Çengelköy durağında in ve Üsküdar yönüne doğru 50 metre yürü. Yanında yukarıya doğru çıkan bir yokuş olan, pencerelerinde kırmızı panjurlar olan 3 katlı bir yalı göreceksin. Yalının yanındaki yokuşa gir ve yukarı doğru yürü. Yokuş başka bir yolda T şeklinde kesişerek bittiğinde karşında çatısı ve pencereleri süslemeli bir köşk göreceksin. Ve o köşkün ön bahçesine açılan beyaz bir demir kapı göreceksin. Gece vakti git. O zaman o sokak ıssız oluyor. Beyaz demir kapıyı aç. Beyaz demir kapıyı köşkün kapısına bağlayan ve bahçenin içinden geçen taşları birbirine hizayla dizilmiş taşlı bir yürüyüş yolu göreceksin. Tam demir kapının ortasına denk gelen taş dizesindeki 14. ve 15. taşların oynak olduğunu fark edeceksin. Oradaki tüm oynak taşları çıkarttığında taşların altında beton bir zemin olduğunu göreceksin. Aslında o bir zemin değil. El fenerini ona doğrulttuğunda betonun üzerinde işaretler göreceksin. Oradaki bilmeceyi çözer ve işaretlere istenilen sırayla basarsan o işaretlerin aslında aşağı doğru inen birer düğme olduğunu fark edeceksin. Tüm işaretleri istenilen sıraya da bastığında beton plaka çıt diye çıkacak. Ve onu kaldırdığında altta bir çukur ve çukurun içinde de harita göreceksin. İşte o harita ormanda gömülü bir hazinenin haritasıdır, dedi yaşlı adam. Ve bir anda ortadan kayboldu. Sibel onun bir anda ortadan kayboluşuna şaşırarak etrafına bakındı. Gözlerini açtığında ise her şeyin bir rüya olduğunu fark etti. Sabahın ilk ışıklarıyla uyandı.
Kurumaya yüz tutmuş bir ekmek ve birkaç tane zeytinden ibaret olan kahvaltısını bitirdi. Bugün pazar günüydü. İş yoktu. O yüzden İstanbul'u gezmek üzere yola çıktı. Akşam olunca da fakirhanesine geri döndü. Televizyonu ve oyalanacak hiçbir şey olmadığı için erkenden yatağına gitti. Ama uyuyamıyordu. Dün geceki rüya gelmişti aklına. Ya o yaşlı adamın söyledikleri doğruysa diye düşünüyor ve bu düşünce beynini yiyip bitiriyordu. Denemekten zarar gelmezdi. Yatağından geri kalktı ve giyindi. Yanına el fenerini aldı ve evden çıktı. Çengelköy'den geçen bir otobüse bindi. Belki de o gün oraya giden en son otobüstü. Çengelköy durağında indi. Üsküdar yönüne doğru 50 metre yürüdü. Gözlerine inanamıyordu. Gerçekten de yanında yukarıya doğru çıkan bir yokuş olan, panjurlarının kırmızı oluşu, sokak lambasının sarı ışığı altında belli belirsiz anlaşılan bir yalı vardı karşısında. Yine rüyada olduğunu düşündü. Kendisini cimcikledi. Ama her şey gerçekti. Yalının yanındaki yokuşa girdi ve yukarı doğru çıktı. Yokuşun bitiminde onu tıpkı yaşlı adamın anlattığı gibi çatısı ve pencereleri süslü, önünde beyaz bir demir kapı olan bir köşk karşıladı. Beyaz demir kapıyı açtı ve oynak olan taşları bulup çıkardı. Daha sonra da alttaki betona doğru el fenerini doğrulttu. Bilmeceyi çözdü ve işaretleri istenilen sıralamayla basınca beton levha çıt diye yerinden çıktı. Beton levhayı kaldırdığında ise altında rulo şeklinde sarılmış bir kağıtla karşılaştı. Kağıdı açınca da önünde işaretli bir harita belirdi. Haritayı cebine koydu ve beton levhayı ve taşları eski haline getirdi. Demir kapıyı kapattı ve evine geri döndü. Ertesi gün işe gitmedi. Kahvaltısını yapar yapmaz haritayı açtı ve haritanın gösterdiği ormana gitti. Daha sonra ormanda haritanın gösterdiği noktayı buldu ve kazmaya başladı. Kazdıkça kazdı, kazdıkça kazdı. Hiçbir şey çıkmamıştı.
Artık pes etmek üzereydi ve gidecekti. Tam son bir kürek daha atayım derken küreğine sert bir cisim geldi. Heyecanla kazmaya devam etti. Ve süslemeleri Hristiyan tabutlarına benzeyen mermer bir sandığı ortaya çıkardı. Sandığın içi ise parıl parıl parıldayan altın külçelerle doluydu. Çok mutlu olmuştu. Artık zengindi. Yağmuru engellemek için kovalarla donattığı gecekondusundan bir günde boğaz manzaralı havuzlu bir villaya geçiş yapmıştı. O gece rüyasına giren ihtiyar, ertesi gecelerde de rüyasına girmeye başlamıştı ve ona hayatının daha güzel olması için yönlendiriyor, öğütler veriyordu. Yıllar sonra Sibel, karlı borsa işlemleriyle zenginliğine zenginlik katmış, liseyi açıktan bitirip yüksek puan alarak Oxford Üniversitesi'ne başvurmuş ve çok iyi bir adamla da evlilik yapmış bir durumdaydı. Ve her şey rüyalarına giren ihtiyar adamın sayesindeydi. Ona çok şey borçluydu. Bir akşam biraz haberleri seyretmek için televizyonu açtı. Bundan 23 yıl önce ünlü bilim adamı ve iş insanı olan Feridun Ç., iş ortaklarını öldürmekle suçlanmış ve bu olaydan sonra ortalıktan kaybolup sırra kalem basmıştı. Hem polisler hem de Interpol tarafından aranan Feridun Ç., 23 yıl sonra bugün Interpol tarafından Sibirya'da yakalandı diyordu spiker. Daha sonra da tutuklu adamın ellerinde kelepçelerle yürürken görüntüsü geldi ekrana. Sibel adama şöyle bir baktı. Bu adamı bir yerlerden tanıyordu. Gözlerine inanamıyordu. Yine rüyada olmalıydı. Çünkü bu adam rüyasına gelen ihtiyar adamdı. Spiker konuşmalarına devam etti. Bugün Interpol tarafından Feridun'un Ç'nin saklandığı Sibirya'daki ıpıssız bir ormanın ortasındaki evine baskın yapıldı. Interpol, Feridun Ç'nin evine arama yaptı ve deneyler yapılan bir laboratuvarla karşılaşıldı. Laboratuvarda insan rüyalarına girmek ve insan rüyalarını kontrol etmek üzere deneyler yapıldığı tespit edildi. Ve Interpol ekibi daha önce hiç görmedikleri insan rüyalarını algılayıp kontrol eden bir alet olduğunu düşündükleri teknolojik bir aletle karşılaştılar.
Ayrıca evde bulunan eski belgelere göre Feridun Ç'nin bu deneyi gizli yaptığı, iş ortaklarının bunu öğrenip çalmaya çalıştığı ve 23 yıl önce işlenen cinayetlerin bu nedenle işlendiği ortaya çıktı. Feridun Ç. her şeyi itiraf etti. Ayrıca servetinin çoğunu 23 yıl önce doğan ancak başları belada olduğu için kimsesizler yurduna atmak zorunda kaldıkları Sibel isimli kızlarına hibe ettiğini söyledi. Her şey açığa çıkmıştı. Rüyalarına giren ihtiyar adam aslında Sibel'in babasıydı. Aslında o doğduğundan beri rüyalarına giriyor ve onu gözlüyordu. Servetini kızına hibe etmek için ise kızının reşit olup uygun bir duruma gelmesini bekliyordu. Ve hikaye de burada bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolardan ilk haberdar olmak için Kahve Kokan Hikayeler kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.